Of of, benim bir an önce gidip Ayça'ya açılmam lazım. Çünkü onu gerçekten çok seviyorum. Ben hayatımda Ayça kadar güzel bir kız yemin ederim daha önce görmedim. Çok güzel gerçekten. Hı, kaplumbağacan, ulan bunun burada ne işi var? Niye Ayça ile konuşuyor bu?
Ne istiyorsun kaplumbağacan? Hadi söyle, işimiz gücümüz var.
Bir şey istediğim falan yok ya. Ayça şey diyecektim. Vaktin varsa birer kahve içelim mi? Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ayça boş ver, konuşma. Kesin sana yine çıkma teklifi falan edecek.
Ya kızım, siz neden karışıyorsunuz? Sizin adınız Ayça mı? Ne bu? Ona ilgi gösteriyorum, size göstermiyorum diye mi yapıyorsunuz bunu? Hadi Ayça, istemediğini söyle. Lütfen istemediğini söyle.
Senden ne ilgi bekleyeceğiz be? Senin gibi tipsiz birinden ilgi mi beklenir? Kaplumbağacan, ben daha seni kaç kere reddedeceğim. İstemiyorum diyorum. Seninle konuşmak istemiyorum.
Oh be, işte bu. Helal olsun sana Ayça. Gerçekten benim sevdiğim kız da böyle olmalı zaten. Neyse abi, şimdi bu kaplumbağacanı reddettiğine göre benim gidip ona açılmam lazım. Tamam, sakin olun, gerilmeye gerek yok. Altı üstü bir kahve içmek istediğimi söyledim. İstemiyorsan içmeyiz, güle güle.
Of of kızım, bu da benim peşimi bırakmıyor. Ya ben Osman'dan hoşlanıyorum, anlamıyor musunuz?
He, Osman'dan hoşlanıyorum mu dedi? Lan Ayça da benden hoşlanıyormuş.
Vallahi kanka kusura bakma ama Osman'la ben sizi yakıştırmıyorum. Ya zaten şu an Osman'la da sevgili falan olamam. Ben kaslı birini istiyorum. Osman hiç kaslı değil ki.
He, kaslı birini mi istiyorsun? Ben senin için kaslanırım Ayça. Sen hiç merak etme. O zaman ilk önce Ayça'ya açılmadan önce benim gidip kaslanmam gerekiyor.
Evet kızım, senin gibi güzel bir kızın yanına da anca kaslı biri yakışırdı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Ayça'dan hoşlanıyorum, Ayça da benden hoşlanıyor. Ama beni biraz daha kaslı görmek istiyormuş. Sizce Ayça ile ben birbirimize yakışır mıyız? Bir de arkadaşlar ikimizi sevgili görmek isteyen herkes bu videoya like atsın lütfen. Hadi arkadaşlar like'larınızı esirgemeyin. Siz her like attığınızda ben daha da kaslı olup Ayça'ya biraz daha yaklaşacağım.
Neyse kızlar, bırakalım şimdi bu işleri. Bir an önce okula gidelim.
Git bakalım Ayça, git bakalım güzelim benim. Ben şimdi gideyim, şöyle güzel bir kaslanayım. Kaslandıktan sonra karşına çıkacağım ve beni görünce çok şaşıracaksın. Evet, sonunda istediğim yere geldim. İşte şimdi burada istediğim vücuda ulaşacağım. Hı, ulan motorun güzelliğine bak. Tek hayalim şöyle güzelce kaslanıp sonra böyle bir motora sahip olup Ayça ile birlikte gezebilmek. Allah'ım lütfen dualarımı kabul et. Senden çok da bir şey istemiyorum aslında. Sadece şöyle bir motor istiyorum. Ee, bir de yani kaslanmak ve yanımda da Ayça'yı tabii ki de.
Arkadaşlarımın attığı like'lar sayesinde buna daha da yaklaşabilirim tabii ki de. Neyse şimdi içeri girip spora başlayayım.
Hoş geldin ufaklık. Gel gel buradayım. Arkanı dön. Kafana göre nereye giriyorsun öyle kardeşim? Ne istiyorsun söyle bakalım, yardımcı olayım.
Abi öncelikle kolay gelsin, merhaba. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Benim hoşlandığım kız, yani o da benden hoşlanıyor. Ama beni biraz daha kaslı görmek istediğini duydum. Çaktırmadan onları dinledim. O yüzden de buraya geldim. Abi benim kaslanmam lazım. Zaten beş kuruş param da yok. Üstüm başım yırtık baksana.
Tamam ulan tamam. Söz veriyorum. Seni aynı benim gibi kaslı yapacağım. Hoşlandığın kız senden var ya elli kat daha fazla hoşlanacak. Sonra kapımın önündeki motoru gördün mü? O motorla ilgilendiğini gördüm. Sonra o motoru alıp sevgilini de alıp bol bol gezersin. Merak etme, senden bir lira bile para istemiyorum.
Hı, gerçekten mi? Abi sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Allah senden razı olsun. Arkadaşlar her şey sizin attığınız like'lar sayesinde oluyor. Bir de şimdi bir güzel yorum yapıp yorumlara kaslı Osman kalp yazarsanız bakın nasıl kaslı olacağım. Hadi arkadaşlar herkes yorumlara kaslı Osman kalp yazsın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Hadi koçum, beni takip et. Vakit kaybetmeden başlamamız lazım. Evet koçum, aferin, aynen böyle. Bak yapmaya başladım bile. Tamam, birazdan kolların yanmaya başlayacak. Bu hareketten sonra bu harekete geçeceğiz. Bu hareket şu an yaptığın hareketten biraz daha zordur. O yüzden pes etmek yok. Kolların acısa da, kolların yansa da devam edeceksin, anladın mı?
Aa, evet anladım abi. Bu hareket çok zor. Şu an sadece yirmi tane yapabildim. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, çok zor.
Pes etme koçum, pes etme, sakın pes etme. Bu hareketten en aşağı iki yüz elli tane yapıp diğer harekete geçeceksin. Sonra ondan da iki yüz elli tane yapıp bu harekete geri döneceksin. Hadi oğlum, kız arkadaşını düşün, Ayça'yı düşün. Kapının önündeki motorla onunla gezdiğini hayal et.
Doğru söylüyorsun abi. Başaracağım, kaslanacağım. Ayça için, onunla sevgili olabilmem için.
Hadi bakalım şimdi diğer harekete.
Vay be, bu hareket de çok zormuş. Ama bu hareketi çok sevdim. Hadi arkadaşlar, like atmanın şu anda tam sırası. Çabuk like butonunu kırın lütfen. Like atan herkes inşallah benim gibi spor yapabilir.
Aferin sana, aferin. Hareketleri çok doğru bir şekilde yavaş yavaş yapıyorsun, anlaya anlaya yapıyorsun. Osman, çok kısa bir sürede, yani bir ay içinde sen var ya benden de kaslı olacaksın.
İnşallah abi inşallah. Sana da çok teşekkür ederim vallahi bana çok yardımcı oldun. Yani şu an bile bu kadar canım acıyorsa birinci ayın sonunda ben gerçekten dev gibi bir şey olurum.
Olacaksın koçum, olacaksın. Sen benim gibi bir bodybuilder'la çalışıyorsun. O yüzden var ya çok kaslı yapacağım seni.
Bekle beni Ayça, bekle beni aşkım, geliyorum.
Ve sonunda birinci ayın sonuna geldik. Abi ben bu kadar kaslı olabilecek biri miydim? Sen beni ne hale getirdin? Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Koçum, eğer çabalamasaydın bunların hiçbiri olmazdı. Sende o istek vardı, anladın mı?
Gerçekten çok teşekkür ederim abi. Şöyle motorun yanına geçeyim bakayım. Abi motor nasıl ama yakıştı mı bana?
Yakışmaz mı oğlum, yakışmaz mı? Süper oldun yemin ederim. Oğlum sen benden de kaslı oldun. İnanılmaz genetik bir yapın var.
Hayatım boyunca böyle vücutları hep dizilerde, filmlerde görmüştüm. Hayalimdi yani, üçgen vücut olabilmek hayalimdi. Kollarımın kaslılığına bakar mısın? Abi her şey senin sayende, çok teşekkür ederim. Ben şimdi motoru alıp gidiyorum. Artık canım aşkım Ayça'yla sevgili olma zamanı. Evet, artık Ayça'yla sevgili olmanın tam zamanı. Bakalım neredeler? Hı, Ayça işte buradasın.
He, Osman bu halin ne?
Hop bir dakika bir dakika hemşerim. Oğlum ne oluyor lan burada, ne oluyor, biri açıklasın.
Ayça motorum nasıl? Ha bir de motorumdan önce şey kaslarım nasıl olmuş ama?
Oha, ne olmuş bu çocuğa böyle? Osman bu halin ne? Bunu nasıl yaptın kendine? Çok yakışmış. Şey, e, bugün müsaitsen birlikte gezebiliriz motorunla.
Osman kızlardan uzak dur lan. Yemin ederim seni ayağımın altına alırsam görürsün. Alperen, Efekan aradan çekilin oğlum. Ayça ile olan aşkıma engel falan olamayacaksınız. Bakın şu kaslı kollarımın farkında mısınız? İkinize de birer tane yumruk koydum mu yerden kalkamazsınız yemin ederim. Ayça hadi atla hayatım, gidelim.
Kızlar şuna bakın, tam istediğim gibi olmuş. Ne kadar yakışıklı. Siz beni parkta bekleyin, tamam mı? Ben birkaç saat Osman'la gezip geleceğim.
Ayça saçma sapan işler yapma.
Ayça hadi güzelim, seni bekliyorum. Gerçekten Efekan'ı dinleyip gelmeyecek misin yani?
Yok be, ne dinleyeceğim Efekan'ı, geliyorum tabii. Efekan salak salak konuşma, işine bak, benden uzak dur.
Ulan Ayça sen görürsün. Seni babama da dedeme de şikayet edeceğim. Bu yaptıklarının hesabını soracaksın.
Efekan efendi biraz sinirlendi ama yapacak bir şey yok Ayça. Çünkü ben seni çok seviyorum. Bizim aşkımıza kimse engel olamayacak.
Ya Efekan da kim, Efekan da kim? Bizim aşkımıza engel olabilecek kişi o değil, kimse olamaz.
Ben de sizin konuşmalarınıza şahit olmuştum. Kaslı erkeklerden hoşlanıyorum deyince gittim hemen kendime kas yaptım.
İyi ki yapmışsın Osman, iyi ki. O kadar çok yakışmış ki, çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim Ayça'cığım. Emin ol her şey senin için. Başkası için kılımı bile kıpırdatmam. Ama senin için her şeyi yapabilirim. Artık motoru da sahibine geri bırakıp el ele yürüyerek gezebiliriz.
Arkadaşlar sizce Osman'la birbirimize yakıştık mı? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Bizi yakıştıran herkes yorumlara Osman, Ayça kalp yazsın lütfen.
Yakıştık tabii kızım, yakıştık. Sen ne sanıyorsun? Beni seven bütün takipçilerimiz şimdi yorumlara yazdı bile. Ayça Kalp Osman yazdılar bile. Evet arkadaşlar, yorum atan herkese çok teşekkür ederiz. Şimdi motoru sahibine teslim edelim. Ondan sonra da güzelim şöyle güzel bir hamburger ısmarlayayım sana. Çok güzel olacak. İyi ki sevgili olduk.